Sevgili balık ve yükselen balıklar, 21 Ekim'den itibaren Güneş'in 9. evinize geçişiyle birlikte hayatınızda güçlü bir açılım başlıyor. Bu ev vizyon, inançlar, eğitim, seyahatler ve hayat felsefesiyle ilgilidir. Güneş burada size düşünce ufkunuzu genişletme, daha derin ve isabetli planlar yapma ve bunları doğru şekilde aslında hayata geçirme fırsatı veriyor. İşte bu dönemde attığınız her adım sadece başarı getirmekle kalmayacak. Aynı zamanda size huzur, tatmin ve uzun vadeli bir temel de sunacak diyorum. Önümüzdeki günlerde seyahatler, taşınma ya da belki de farklı yerlerde yeni deneyimler yaşama fırsatları sizin için doğabilir. Eğitimle ilgili konularda ilerleme kaydedebilirsiniz. Öğrenciyseniz daha verimli aslında bir dönemden de geçebilirsiniz. Eğer öğretmenseniz ya da bilgi aktaran şayet biriyseniz çevrenizde daha çok aslında takdir görebileceğiniz bir döneme adım atıyorsunuz diyebilirim. Mars'ın da aynı evde bulunmasıyla birlikte bu süreç aslında daha da güçleniyor. Motivasyonunuz artarken yeni işlere girişmek, yine yurt dışı bağlantılı projelerde bulunmak ya da belki böyle ticari girişimler konusunda somut adımlar atmanız da mümkün gibi. Şimdi finansal açıdan da çok dikkat çekici gelişmeler var tabii ki sizler için. Mars'ın desteğiyle ikinci eviniz yani gelir alanınızda tetikleniyor bu alanda. Merkür'ün de aynı evde olması planlarınıza daha akılcı bir zemin katıyor. Bu da elde edeceğiniz başarıların sadece geçici değil, sağlam ve kalıcı olmasına tabii ki yardımcı olacak. Ayrıca Merkür ilişki alanınızı da destekliyor olacak bu dönemde. Yine bu dönemde günlük hayatınızda böyle karşılaştığınız insanlar üzerinden önemli teklifler alabilirsiniz. Evlilik veya ciddi bir birliktelik adımı da atabilirsiniz sevgili balıklar. İş ortaklıkları için de verimli bir zaman dilimindesiniz diyebilirim. Venüs'ün tabii 8. evinizdeki desteği ise geçmiş kayıplarınızı aslında onarma şansı veriyor olacak. Yanlış kararlar, fedakarlıklar ya da hukuki meselelerden aslında kaynaklanan kayıplar artık geride kalmaya başlıyor sevgili balıklar. Ailevi bağlarınız güçlenirken çevrenizdeki insanların da sizin adımlarınızdan aslında fayda görmesi bu dönemde çok mümkün olacak. Ayrıca Satürn şu an retro harekette olduğu için böyle biraz sizi baskısınızı, sizin üzerinizdeki baskıyı hafifletiyor. Bu da size kısa vadede daha rahat bir nefes alma imkanı sağlıyor. Özetle sevgili balıklar, önümüzdeki dönemi iyi değerlendirdiğiniz takdirde elde edeceğiniz başarılar sadece bugünü değil, uzun vadeyi de besleyecek başarılar olacak. Yine eğitim, seyahat, iş, yatırım ve ilişkiler alanında güçlü destekler sizin yanınızda. Bu yüzden sıradan lütfen işlerle yetinmeyin bu dönem. Büyük düşünün ve hedeflerinizi ileriye taşıyın.
Eğer şayet böyle zaman zaman zayıflık, kararsızlık ya da kendinizde dalgalı duygular hissediyorsanız günde 5 defa Şems suresini okumak ve hatta bu dönemde mavi safir taşını takmak sizi denge kazandıracaktır size. Böylece hem bugünkü fırsatları daha iyi şekilde değerlendirecek hem de aslında önümüzdeki zorlu süreçlerde güçlü bir temel oluşturmuş olacaksınız. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.